Selamlar herkese. Selam. Burada mısınız? Hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor görüşmeyeli? Merhabalar. Ee, ne demiş? Hocam eş anlamlı phrasal verb notlarınız varsa rica etsem Telegram grubunda paylaşabilir misiniz? Bakayım. Ee, bulduğum anda paylaşayım. Tamamdır. Helal be. yetmiş beş nete uçmuşuz. Helal. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Ben de gayet iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Ee, teşekkür ederim. Ee, Gözde Hocam merhaba. Sorumu yanıtlarsanız inanın çok mutlu olurum. Y D T sınavı için evde kendim hazırlanıyorum. Yeni başladım. Olur mu sizce? Biliyorum bunun cevabı bende. Siz ne diyorsunuz? Yani şöyle söyleyeyim. Geç kalmış sayılmayız. Hızlı bir gramer e, konusuyla, yoğun bir çalışmayla, yoğun bir kelime çalışmasıyla neler neler olmaz. Daha yolun başında sayılırız. Onun için hiçbir şey için geç kalmış sayılmazsınız. Sadece biraz geri kaldık. Onun için ne yapmanız lazım? Hızlı bir şekilde yeni başlayanlar, böyle başlamayı düşünenler, ee, işte geç mi kaldım, aman seneye kalsın diyenler, hiçbir şey için geç kalmadınız. Ne yaparsınız? Hızlı bir şekilde. Arkadaşlarınız üç saat çalışıyorsa siz günlük dört saat, dört buçuk saat, beş saat çalışırsınız. Açığı hızlı bir şekilde kapatırsınız. Onun için hiç böyle düşünmüyoruz. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz hemen başlıyoruz çalışmaya. Önce konu anlatımını dinliyoruz. Sonra hocadan soru çözümünü dinliyoruz. Nasıl çözüyor? Sonra oturuyoruz, kendimiz çözüyoruz. Sonrasında yapamadığımız soruları analiz etmeyi unutmuyoruz. Lütfen lütfen bunlara dikkat ediniz. Anlaştık mı? Şimdi gelin hızlıca ne yapalım? Başlayalım çevirimize. Güzel bir metin getirdim size. Yavaştan başlayalım bakalım. Diyor ki each year, her yıl, countless dediği bizim için sayısız anlamında. Sayısız küçük işletmeler kapatıyorlarmış onların kapılarını. Sayısız küçük işletme kapılarını kapatıyormuş ve going to bankruptcy. Bize ne anlatıyor? Bankruptcy dediğimiz iflas. İflas ediyorlarmış. İflasa doğru gidiyorlarmış. Köşedeki bakkal, küçük elbise dükkanı ya da yerel bir sahipli sandviç dükkanı, fırın, dans okulları, güzellik salonu, hepsi, bu saydıklarımızın hepsi are victims, kurbanıdır. Are victims, kurbanıdır. Şimdi neyin kurbanıymış? Sürekli olarak, bakın, constantly. Eğer siz kelimeye Constant bizim için ne anlama geliyordu? Devam, istikrar anlamında. Doğru mu? Sen buna L'ye eklersen L'ye senin için ne yapıyor? Kelimenin türünü bir zarfa dönüştürüyor. Diyorsun ki artık sürekli olarak, sürekli olarak, devamlı olarak, sürekli olarak kayan ekonominin kurbanlarıdır. Bunların hepsi, saydıklarımızın hepsi neyin kurbanıymış? Sürekli olarak kayan ekonominin kurbanıymış. At times, bak bu ne yapmış sana? Başta kullanacağı şeye virgül atmış, araya atmış. Ne diyeceğim? At times, zaman zaman. Zaman zaman onlar, bakın be verb üç yapısı, be verb üç yapısı. Pasif mi yapı? Pasif yapı. Nereden de anlarsın? Bak buradaki by'dan da anlarsın. Onlar zaman zaman yerlerini yerleri alınıyormuş. Onların yerleri alınıyormuş. Kim tarafından? Diğer küçük işletmeler tarafından. Bak nasıl bir küçük işletme? Bir that deyip açıyorsun. Kendinden önceki isim. Business, işletme dediği için ne yapıyorsun? Bir isim geldiği için diyorsun ki ha bu that relative clause that'i ve kendinden önceki diğer küçük işletmelerin ne olduğuyla ilgili bilgi veriyor. Temporarily, sürekli olarak. Sürekli olarak dolduran, fill, boşluk, hani fill in the blanks diyorduk ya, hatırlayın öyle hep karşımıza çıkıyordu. Ne yapıyor? Dolduran. Neyi? Mahallenin komşularının isteklerini dolduran, sürekli olarak sürekli olarak mahallenin ihtiyaçlarını dolduran diğer küçük işletmeler tarafından onların yeri alınıyormuş. But, ama zıtlık geliyor. Şimdi bak, benim için sürekli olarak ihtiyacın doldurulması, ihtiyacın giderilmesi benim için güzel bir şey. Doğru mu? Tamam, bunu tut elinde. Ama but gelmişsin. But, but, however, still, yet, nonetheless, nevertheless. Bunların hepsi bizim için ama fakat ancak anlamındaydı. Ama fakat ancak anlamındaydı ve nasıl bağlardı? Zıt bağlardı. Yani olumluysa olumsuz gitmesi gerekiyor cümlenin. Olumluysa olumlu gitmesi gerekiyordu cümlenin. Ay geçici olarak, geçici olarak, permanently kalıcı olarak, temporarily geçici olarak, permanently kalıcı olarak.
Kalıcı olarak ne yapıyormuş? Mahallenin komşularının ihtiyacını geçici olarak dolduruyormuş. Diğer işletmeler tarafından dolduruluyormuş. Ama şimdi ihtiyacımızın geçici olarak da olsa doldurulması güzel bir şey. Doğru mu? Peki but dedim, cümlenin artık olumsuz devam etmesini bekliyorum. Sıklıkla da sonuçlanıyormuş. Neyi paylaşıyorlarmış sonuç olarak? Share. Aynı fate dediğimiz kader. Aynı kaderi. Neyin? Bozulmanın, dağılmanın aynı kaderini yaşıyorlar. Şimdi bir, e, kayan ekonomiden doğru kepenkleri kapatıyorlar, iflasa gidiyorlar dedik ya. Sonrasında bunu hangi dükkanların yaptığını söyledik ve sürekli olarak kayan ekonomiden dolayı bu dükkanların kurban olduklarını söyledik. Sonrasında dedik ki diğer küçük işletmeler tarafından onların yeri alınıyor. Geçici olarak ihtiyaçları kapatmak adına dedik. Ama açan yeni işletmelerde bozulmanın, dağılmanın aynı kaderini paylaşıyor dedik. Peki, süper. More often, daha sıklıkla pazar, hizmet edilen pazarda, küçük işletmeler tarafından hizmet edilen, hizmet verilen pazarda is taken over. Take over bizim için ne anlamda? Take over, devralmak anlamında. Bak burada sen nasıl kullanmışsın? Be verb üç kafasında. Pasif yapıda kullanmışsın. Be verb üç. İşletmeler, küçük işletmeler tarafından e, piyasada, pazarda hizmet edilmesi devralınıyormuş. Kim tarafından? Büyük dükkanlar ya da fabrikalar tarafından devralınıyormuş. Küçük işletmelerin pazarlarda hizmet etmesi e, devralınıyormuş. Büyük dükkanlar ya da e, fabrikalar tarafından. Sıklıkla bir uzak mesafeden, yönetimin, operasyonun, işleyişin daha uzak bir mesafesinden oluyormuş bu da. Tipik olarak müşterileri, kimin müşterileri? Bakın of'a dikkat. Ne anlamında kullanıyorum? Hop toplayarak geliyorum. Diyor ki e, köşedeki bakkalın ya da fırının müşterileri. Doğru mu? Bizim için öznemiz burası mı? Bakın cümlenin öznesi burası. Diyor ki köşedeki bakkalın ya da fırının müşterileri zaten gitmişler. E, bu ulusal çaplı ülke çapındaki süpermarket zincirlerine. Caddenin aşağısındaki ulusal çaplı ya da ülke çapındaki süpermarket zincirine zaten çoktan gittiler. Kadın nasıl kadın? Who deyip kadınla ilgili bir bilgi veriyorsun. Bak kendisinden önceki ifade bir isim olduğu için isimle ilgili bilgi veren ifademiz neydi? Relative clause.
E, relative clause'u açıyorum. Bakıyorum kadınla ilgili bilgi vereceğim. Diyorum ki run, ne yapan? Yöneten kadın. Neyi? E, kıyafet dükkanı, elbise dükkanını yöneten kadın. Bakın buraya kadar bizim için bir özneydi. Kıyafet dükkanını yöneten kadın chooses. Senin için de bu da bir verb mü? Verb. Bunun önündeki subject bir özne miydi? Evet. Bakın sadece kadın değil. Kıyafet dükkanını yöneten kadın. Doğru mu? Seçiyormuş fashion. Fashion out of. Out of. Fashion modadan uzak. Zamanın modasından uzak kıyafetler seçiyormuş. Ve e, çok yaşlıymış. Çok da yaşlıymış. To keep. Tutmak için çok yaşlıymış. Dükkanı açık tutmak için de çok yaşlıymış. Ney boyunca? Shoppers. E, alışveriş yapanların alışveriş yapanlar için uygun saatler, en uygun saatler boyunca açık tutması için de çok yaşlıymış. Yani aslında açık tutmadığını söylüyor. Doğru mu? Convenient dediğimiz bizim için uygun anlamında mı? Uygun anlamında. Başka ne söyleyebiliriz? Appropriate. Appropriate. Sonrasında proper, uygun anlamında. Bunları da kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Sonrasında peki bu alışveriş yapanlarla ilgili bakın bu sefer bilgi geldi. Who deyip bu sefer bunları açtım. Bu sefer bu alışveriş yapanlar için bilgi geliyor. On sonrasında gidiyorlarmış neye? Büyük alışveriş dükkanlarına gidiyorlarmış. Daha büyük alışveriş dükkanlarına giden e, alışveriş yapanlar için çoğu uygun saat boyunca dükkanı açık tutmak için çok yaşlı olduğunu söyledik. Bu dükkanı yöneten kadın için. Sonrasında it is increasingly difficult. Giderek zor oluyormuş. Giderek zor oluyormuş. Görünüşe göre giderek zorlaşıyor. Görünen o ki, apparently. Görünen o ki ya da görünüşe göre giderek zorlaşıyormuş. Ne için? Küçük işletmeler için başarmak zorlaşıyormuş. Bizim karmaşık ekonomik yapımızda başarmak zorlaşıyormuş. Şurada bakın bir ifade var. It is as it is. Olduğu gibi, yani şu an olduğu gibi ya da içinde olduğumuz ekonomik yapıda neye dayalı? Küçük kar marjinlerine dayalı. Şu an içerisinde olduğumuz küçük e, kar marjin, marjlarına ya da devasa satış hacimlerine dayalı karmaşık ekonomik yapımızda başarmak küçük işletmeler için zor olacakmış giderek. Anlaştık mı?
Anlamadığınız bir yer var mı? Paragrafta çevirisini kaçırdığınız, anlamadığınız. Anlaştık. Şimdi konuşmalarda şöyle kelimelerle ilgili bir sıkıntı var. Kelimeler, kelimeler, kelimeler. Şimdi arkadaşlar kelimeler e, eğer kendinize böyle yük olarak görmeye devam ederseniz eğer e, ezberlemeniz zorlaşacaktır. Onun için e, onun için hep böyle e, onu ezberlediğinizde, kelimelerinizi ezberlediğinizde kendinizde şunu söyleyin. Ben bu kelimeleri ezberlersem çevirim güçlenecek. Çevirim güçlenirse netlerim yükselecek. Yani hepsi birbirine bağlı olduğu için eğer onu yük olarak böyle ezberleyemiyorum diye dövündüğünüz bir konu olursa sizin için e, başarma riskiniz de bir hayli o kadar düşecek. Her şey akılda bitiyor dediğimiz olay işte aslında buradan kaynaklanıyor. Eğer bu konuda Eğer bu konuda e, dediğim gibi hani önceliğiniz kendinizi geliştirmek, kelime haznenizi geliştirmek, sonra çevrenizi iyileştirmek ve sonrasında tabii ki hepsine bağlı olarak netlerinizde e, bir artma olsun istiyorsanız bir kere ezberlememiz gerekiyor. Ama dediğim gibi mesela eğer liste şeklinde ezberliyorsanız, liste şeklinde ezberlemek ne demek? Yani bir kitabınız var ve ondan devamlı kelime ezberliyorsanız aklınızda tutacağınız kendinize dair böyle bir şeyler bulabilirsiniz. Çağrışım yöntemi dediğimiz. Ben mesela bu yolu çok severim. Listeleme yöntemiyle ezberlenecekse eğer. Kendinize sana o ne çağrıştırıyor? Ee, ya da bulabiliyor musun bir şey? Hani bir kişiyle mi özdeştirebiliyorsun, izlediğin bir filmle mi, bir karakterle mi, bir şarkıyla mı ya da herhangi bir kelime mi çağrıştırıyor sana? Bu şekilde kendinize bir şey çağrıştırmaya çalışın. Onun dışında kelimeleri düzenli olarak mesela ezberlediğiniz, haftalık ezberlediğiniz kelimeleri haftalık olarak tekrar edin. Eş anlamlılarıyla ezberlemeye özen gösterin. Ee, en güzel mesela size ilkokuldan beri kelime dağarcığınızı geliştirmek için ne söylenir? Okuma yapın, kitap okuyun, kelime dağarcığınız gelişsin. Kullandığınız kelime sayısı artsın denir. Aynı şekilde burada da tabii ki o kural geçerli. Kelime bilginizin artmasını istiyorsanız bol bol okuma yapacaksınız arkadaşlar. Çivi çiviyi söker misali. Ee, onun için Onun için dediğim gibi kelimeleri bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Bir diğeri de tabii ki haftalık, aylık olarak tekrar, günlük olarak ezberden asla. Ben bugün elli kelime ezberleyeyim hocam. Evet tamam. Yarın ezberlemeyeyim, biraz mola vereyim. Ben biraz gezeyim dolaşayım arkadaşlarımla. Öbür gün yine bir otuz tane ezberlerim. Böyle yapan birisi istikrar tutturamadığı için kelime ezberlerinde çok büyük sıkıntı yaşayacaktır. Her gün düzenli olarak yirmi beş ya da yirmi otuz arasında kelime ezberlemesi gerekiyor sınava girecek olan bir öğrencinin. Onun için günlük olarak ezberleyin, günlük olarak yapın çalışmalarınızı. Haftalık kendinize bir sayı belirleyin. O sayıda o kelimeleri ezberlemeye çalışın. Sallıyorum haftalık yüz elli ya da yüz kırk kelime ezberlemeye çalışın. Ve bunu yediye bölerek yapın arkadaşlar. Ben bugün yüz tane ezberleyeyim de yarın on tanesini de yarın ezberlerim derseniz o yüz tanenin ezberlenmeyeceği çok aşikar bir sayı. Onun için her gün düzenli ezberleyin ve hafta sonunda pazar günü de ne yapın? Ben oturun saatlerce tekrar yapın demiyorum. on beş dakika şöyle bir göz atsanız kelimelerinize hatırlayacaksınız. Sonrasında aylık tekrarlara düşün. yirmi dakika şöyle oturun bir kelimelerinize bir göz atın. Sonrasında zaten siz böyle devamlı tekrar yaptığınız sürece, kelime defterlerinizde devamlı tekrar yaptığınız sürece beyin artık o sayfanın fotoğrafını çekecek, atacak hafızaya. Senin karşına geldiğinde kelime A diyeceksin. Şurada şu sayfada en altta yazıyordu, en üstte yazıyordu, ortada yazıyordu. Şu renkte yazmıştım. Onun için, onun için bu şekilde kelimelerinizi ezberleyebilirsiniz. Çeviriye ve kelimeye önem vermeyen bu sınavı yapamaz arkadaşlar. Gramere istediğiniz kadar çalışın. İsterseniz e, aylar boyunca gramer çalışın. Kelime ve çeviri yapamıyorsanız gramerin hiçbir değeri kalmıyor. Gramersiz olur mu? Gramersiz olmaz. Çeviriyi nasıl yapacaksınız o zaman? Ama gramerin tadı, seviyesi bir yerde. Onun önüne kelime ve çeviri daha çok geçiyor. Anlaştık mı? Bir ayda şimdi yökdil depar dediğimiz ya da depar grupları, Y D S depar, yökdil depar, bunlar bizim için temel gruplarımız. Bir ayda böyle bir şeyin olması imkansız. Grup boyunca olabileceğini söyleyebiliriz. Hani iyi bir puandan kastımız ne? Kimi için elli iyi bir puan, kimi için seksen iyi bir puan. Onun için Elif Hocam öncelikli olarak puandan kastımız ne? Kaç puan? Ve bir ayda olacak bir şey değil. Sınavlar hani böyle e, çok gözünüzde büyütmeyin sınavları. Yok olmaz aman yandım bittim, nasıl çalışacağım, nasıl yetiştireceğim diyeceğiniz sınavlar değil. Ama böyle küçümseyeceğimiz bir ayda da olur diyeceğimiz sınavlarda değil. Eğer sağlam bir temelimiz, daha önce sınava çalışmış güzel bir geçmişimiz yoksa eğer.
Anlaştık mı? Çıkar arkadaşlar. Ya bakın bunları aslında bunları söylemeyi bu hani şu netim şuradan şuraya çıkar mı? Şu puanı alır mıyım? üç ayda beş yüz puan yapar mıyım? Yaparsın. iki ayda yetmiş puan da yaparsın. Hatta bir ayda yetmiş puan da yaparsın ama bu senin tamamen ne bildiğinle ve nasıl çalıştığınla alakalı. Sen otur sabahtan akşama kadar hiç masadan kalkma ama gramer çalış. Sırf gramer çalış. Yapabilir misin? Yapamazsın. Sen otur günlük beş saat çalış, kelime çalış, çeviri çalış. Bunlara asıl, bunlara önem ver. Sonrasında diğer e, diğer soru tarzlarının da çözüm yöntemini öğren. Onlara asıl, onlara bak. Onların e, senin karşına nasıl geldiğini öğren. Sen iki ayda da yetmiş alırsın. Bu tamamen sizin e, nasıl çalıştığınız, ne bildiğiniz ve neye önem verdiğinizle alakalı. E, yol gösteren olarak, e, daha önce bu yollardan geçmiş biri olarak naçizane tavsiyem kelime ve çeviri diye üstüne basa basa söylüyoruz. E, bence dikkate almanızda fayda var diye düşünüyorum. O zaman soracak ya da söyleyecek bir şeyiniz yoksa Aynur e, var cevap anahtarı. Bulayım, sen bana yaz atayım. Olur mu? Aynen. Önemli olan süreklilik kazandırmanız çalışmalarınızda. Yani ben bugün beş saat çalışayım da dur yarın biraz dinleneyim kafam dağılsın. Ben biraz da yarın matematik çalışayım derseniz o iş yaş. O iş olmaz. Her gün her şeye çalışmanız lazım. O matematik için de yaş, geometri için de yaş. Yani e, her gün hepsine zaman ayırmanız lazım. Onun için de onun için de düzenli bir, sistemli bir çalışma programına ihtiyacınız var. Ama bunu kendiniz yaparak oluşturabilirsiniz. Rica ederim. Kelimelerde de şu anda sınavlara yökdil ve Y D S sınavlarına yaklaştığımız için önceliğimiz çıkmış olmalı. Bütün çıkmışları Y D S, yökdil, Y D T bütün çıkmışları ezberlemeniz lazım. Hocam ben bunları nereden bulacağım diyen birisi için Telegram kanalımda defalarca ben bunları paylaştım. Oradan bulabilirsiniz. Düzenli çalışmak çok önemli arkadaşlar. Düzenli, düzenli, düzenli çalışmak çok önemli. Bu şeyi tutturursanız, düzenli çalışma olayını tutturursanız başarı kendiliğinden gelecektir. Düzenli ve disiplinli çalışmak demek zaten hepsini ayarında ve tadında çalışmaktır. Zaten başarının gelmemesi imkansızdır. Biraz da sonrasında oturup dua edin. Allah da yardımcınız olsun. <laughs> Gözde Hoca'yla dosta doğru. Anlaştık mı? Peki o zaman ben gidiyorum.
O zaman ben gidiyorum. Ee, kelime için en az kaç bin kelime? Şimdi dediğim gibi Zeynep Hocam ee, şu kadar bin bu kadar bin diyemem. Ezberleyebildiğiniz kadar sınava kadar, hatta sınav günü kalkın ezberlediğiniz kelimeleri tekrar edin. Gözünüzden kaçan bir şey olur, sınavda gelen o, o an unuttuğunuz bir şey olur, hatırlayacağınız bir şey olur. Ee, onun için hep hep tekrar, hep kelime, hep kelime. Yani sınav günü dahi diyorum, sınav sabahı dahi kalkın kelime bakın. Bu İngilizce sınavı şöyle değildir. Aman şimdi baksam ne olacak? Matematik mesela öyledir. Bir gün kala matematik sınavına bir gün kala çalışsan ne olur, çalışmasan ne olur? Sen yapamadıysan o kadar ay boyunca son gün zaten vahiy gelmiyorsa bekleme bir başarı. Ama İngilizce öyle değil. O gün baktığın bir kelime senin sınavda karşına çıkar, sana artı bir puan getirir. Onun için ezberleyebildiğiniz kadar, şu kadar bin, bu kadar binden ziyade ne kadar ezberleyebiliyorsunuz ona bakın. Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızda kolaylık, başarı, disiplin ve düzen sizin için temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.